Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Do Kwon'un çöküş belgeselinin hazırlandığına yönelik açıklamalar var. Bunlara bakacağız. C Z'nin bir tweetine ve Luna gibi bir çöküş yaşayan stabil coin'e, stabil coin olayı var. Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak gördüğünüz gibi Zack Guzman'ın bir açıklaması var arkadaşlar. kırk beş milyar dolarlık çöküşünden bu yana ilk röportaj için Terra kurucusu Do Kwon ile oturduğunu ve e, dizinin e, N F T V'den yayınlanacağını açıklıyor arkadaşlar pazartesi günü. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere Do Kwon'un hapis cezası beklenirken çöküşü çok normal bir şekilde gibi gösterecek hamleler var burada. Tabii ki röportaj ile normal bir şekilde gösterilmeye çalışıyor. Film ve belgesel tarzı bir yapı hazırlanmış durumda tabii ki burada. Tabii bu planlamada doğru hamle mi diye soracak olursanız bence hiç doğru değil. Özellikle Do Kwon'un düzgün bir açıklama yapmadığı durumda böyle bir şeyle gündeme gelmesi bizim için olumsuz bir gelişme diyebiliriz. Tabii ki çoğu Luna sever, e, Luna yakımları gibi tarzı şeylerle gündeme gelmesini beklerken Do Kwon'un bu tarz bir dizi, film gibi bir projeyle gündeme gelmesi tabii ki üzüyor arkadaşlar. Coin piyasasındaki güvenilirliği zaten söz konusu değildi. Bununla da tabii ki güven daha da gitti diyebiliriz arkadaşlar. Bu konuda şüpheler duyan kişiler çok fazla mevcut. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bunları göreceğiz. Ayrıca arkadaşlar C Z'nin inşaat yorucu değil, aslında ritme girdiğinizde bağımlılık yapıyor diye bir tweet'i var. Yani inşa etmeye çaba sarf et, sarf edince bağımlılık yaptığını ve geliştirmek için sürekli uğraşıldığına yönelik bir tweet var. Ben yine bunu da Luna üzerine yoruyorum aslında. Bir ritme girdiğinde bağımlılık yapıp, yani bir ritme oturduğunda daha da gelişebileceğine yönelik açıklamalar olduğunu düşünüyorum bir kısmen. Şimdi arkadaşlar önemli coin olarak, önemli bir açıklama olarak Aka, Acala Coin var. E, A U S D diye geçiyor. Bildiğiniz üzere stabil coinlerden bir tanesiydi. Ki ta ki bugüne kadar on dört Ağustos'a kadar diyebiliriz arkadaşlar. on dört Ağustos'ta gördüğünüz gibi bir dolara sabit değerlerde çok ufak oynamalar da devam ederken bir anda çöküş yaşadı ve şu anda arkadaşlar iki sıfır dokuz dolar civarlarında seyretmekte. Tabii ki arkadaşlar bu bizim için çok olumlu bir haber değil. E, Luna'nın ardından böyle bir çöküş yaşayan firma, e, tabii ki kripto piyasalarında çok fazla e, güvensizlik durumu ortaya çıktı arkadaşlar. Yani sadece Luna Classic değil, çoğu kişinin, çoğu coin'in bu olayı yaşayabileceğini gösteriyor.
E, ayrıca Luna sonrası çöküşten dolayı güven zedelenmesi yaşayan kullanıcıların bu çöküşten sonra tekrar korku içerisine girdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Firmanın fiyatı toparlama çabaları oldu, olmuştu. Hedef bir dolara tekrar sabitlemeydi ama tabii ki sabitlenen fiyat iki sıfır dokuz dolar civarlarında seyrediyor şu an. Tabii ki ne tür gelişme yapacak, ne tür olaylara değinilecek. Bunları hep birlikte sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yani sadece çöküş yaşayan kullanıcılar Luna kullanıcıları değil, birçok coin, stabil coinler sıkıntı yaşayabildiğini hepimiz görüyoruz arkadaşlar. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.